Ay çok heyecanlıyım. Ne zaman gelecekler acaba? La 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 la. Benim tacım çok güzel. Seninki iğrenç. Ya benim tacım çok mu kötü? Şaka yaptım. Hepimizin tacı çok güzel. Teşekkürler.
Benim tacım mı var?
Şaka mı dedik be? <laughs>
Hepimiz dedin.
Ya çocuğum kafamı karıştırdı be. Ay gel bir şey getirelim ya.
Küstüm.
Aa, gelin geldi. Ay gerçekten çok mutluyuz. Ay çekin be, benim kankam, ben bakacağım. Aa yani kanka. Ne yapayım ya, çok heyecanlıyım. Ay. Ay çok heyecanlıyım. Evet çok mutlu bir günümüz. La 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 la. Aa. Düğün salonuna gidiyoruz. Hadi gidelim. Ay geldik sonunda Allah aşkına. Hadi gidelim gidelim hadi hadi. Ay gerçekten çok heyecanlıyım ya. Evet evet. Ay hadi ekmek yiyelim çocuklar. <laughs> Nam nam nam. <laughs> Gerçekten çok lezzetli. <laughs> Aa, çocuklar. <laughs> Çocuklar. <gasps> Neden ekmekleri eliyorsunuz? Onlar süslü sizi zıkkımlanmanız için değildi. Bana bak, sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Kimmişsiniz bakalım küçük veletler? Biz üçlü takımız. Ay tamam bir şey demedim Allah Allah. Ay ne kadar iyi şey yaptık ya. Koptuk koptuk. Hey dondurma kafalı. Sen bana mı dedin? Evet sen dedim, ne yapacağım? <laughs> Ay senin gibilere sadece şu biberon verilir biliyor musun? <laughs> Al bakalım. Bak beni sinirlendirme. Şunu yüzüne dökersem görürsün. Bak çocuğum sen benim kim olduğumu biliyor musun? Allah Allah. Sana bize soda ver diyorum. Al zıkkımın kökünü için ya. Alın. Gelme bir daha başıma. Hadi size mi uğraşacağım ben ya? Allah Allah. <laughs> Ay iyi aldık ama. Sen hala orada mısın lan şaşkın şey? Hala üzülüyor. Gitti velet. <laughs> Ay şunları da içek bitirek de klozetin içine atalım. Ay ne kadar şeref. Ay şu yok değil mi grupta? İçin için at at at. <laughs> Ay gerçekten bize onu. Hadi ıslatalım birbirimizi.
Ay ben bir lavaboya gideyim.
<gasps> Hala! Aa, çocuklar ne yaptınız? Hala bir şey diyeceğiz. Biz sadece bu havluları alın bakalım çocuklar. İkişerli ikişerli. Şimdi ne yapacağız çocuk? He, atın. Ay abla atın. Atın atın <laughs> atın. Çocuklar çıldırdınız mı?
Durun durun, ağlamayın, ne oldu?
Sen bizi dövüyorsun anneme Didem. Bu sesler ne ya? Gel biz bakalım. Ay evet ya. Aa, ne oluyor be burada?
Hiçbir şey olmadı. Sadece çocuklar biraz şımardı da sonra kızınca ağladılar.
Yo bize buydu. Bizim günahımız neydi bu yaşlarda? Bak sen nasıl onları böyle vurursun?
Bak ben vurmadım onlara. Beni bu işlere karıştırma yoksa fena olur. Beni tanıyor.
Niye geldin o zaman?
Allah Allah, lavaboya giriyordum. Tüm havluları lavaboya atmışlar.
Konuşmayı bil önce terbiyesiz.
Hayır.
Çocuklar size şımarmayın yeter artık ya. Bıktım sizden. Sizin bu şımarıklığınızdan ya. Oturun şöyle. Abi size bir şey ısmarlasın için ya. Aa bıktım sizden yeter artık ya. Vallahi bu kadar yine şey yapırsınız. <laughs> Yine şımarırsanız sizi eve götüreceğim. Sen de git tuvalete. Ay çocuklar yine kavga etmiş. Ay için için. Sen de bakın bir oradan bize. Al bakayım.
Öf neyse aile meseleleri.
Şunları da içelim de gidelim. Şimdi ayıp olacak. Ay çok heyecanlı. Aa gelin gelmiş. Aa ne oldu be? Ay gelin gelmiş. Kurban olsunlar sana. Ay arabayla şu iki drift atıp gelelim valla. Drift değil yani. Gezeceğiz ve düğün salonu. Ay hadi gelin gidelim şunların yanına. Aa kimse yok. Nereye gittiler? Ha ha onlar düğün salonuna gittiler. Bizi bırakıp nasıl gidelim? Ay o zaman bu güzel anımızı biraz değerlendirelim hadi. Her zaman bunu istemiştim. Ay batır batır batır. Ama buna kimse izin vermiyor genelde ama ben de dondurmamı patlatayım. Aa dondurmam he. Aa çok güzeller. Aa, hadi gelin ne yapacağız biliyor musunuz? La la la. Gelin bakayım. Şimdi arkadaşlar. Benimle evlenir misin? Aa benimle ay evlenelim. Aa evleniyoruz. Hadi biz de gidelim. Ay benimle kimse evlenmiyor. Şuraya bakın. Altın. Wow. Neyse onun sırası değil şimdi. Şimdi size bir yer göstereceğim. Çocuklar nereye bakayım? Sana ne be çık. Terbiyesiz İman. İmanla ne alakası var? Hadi gidelim çocuklar hadi hadi hadi. Aa bu ne le? Dön gelin bakayım peşimden. Ay gel gel bakın. <gasps> Bura harika.
Evet bakın. Aa bunlar ne? Bilmiyorum, yufka gibi bir şey, yiyelim yiyelim. Değil mi? Aa, hadi yemek yapalım. Hadi yemek yemek yemek. Dökelim ilk önce. Şu an onları koyalım. Şöyle biraz çikolata tabii güzellik katar. Sonra biraz ketçap da dökelim. Daha sonra çikolata koyalım. Makarnasız olmaz. Tuzunu da falan eklemeliyiz yani. Bekleyin geliyorum. Neler koyalım hemen. Acı biber de koyalım. Acı biber her yemeğe tatlılık veriyor. Koyalım. Hıyar. Ay hadi yiyelim bunu. <gasps> Pasta yapalım mı? Hadi yapalım. Ay ilk önce tabağı almalıyız. Nasıl alacağız? Buldum. Bir fikrim var. Üst üste çıkacağız.